Merhaba arkadaşlar, Zımba Game'in yeni videosuna hoş geldiniz. Şimdi sizlerle kafa topu, online kafa topu videosu çekeceğiz. Hemen başlayalım. Ancak bir tane ücretsiz çark gelmiş. Çevirelim. Şöyle hemen. Geçen sefer iyi bir şey gelmemişti. Evet, iyi bir şey gelmemişti. Şimdi bir forma mı gelse? 34.000 geliyor galiba. Dur, sakin sakin, yavaş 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 yavaş. 970 geliyor. O da gelmiyor. 3280 geldi. 32.000 de gelseydi, forma da gelseydi, ancak şansımız. Şimdi sezona devam edelim. Normalde ben şimdi 3. bir video çekecektim. Ancak bu 3. videom olacaktı. Ancak şimdi gelince göreceksiniz. Gördüğünüz gibi 3 galibiyet, 5 mağlubiyet var. Normalde 2 mağlubiyet, 1 galibiyet vardı. Ancak ben bir video çekiyordum. İşte tam video bitiyordu, telefon kapandı. O yüzünden böyle oldu. Yani çok bir şey değişmedi. 2-1'de 5-3 oldu. Eksi 16 averajımız hala var. Puan değeri eksi 1. Şimdi hemen bir maçımıza başlayalım. Amatör modda. Rakibimiz Orhun Yıldırım galiba. Şöyle bir şey var seçeneklerde. Bunları da seçelim. Tamam. Maç yükleniyor. Bunun tipi nasıl? Biz yakışıklıyız tabii. Keşke şu gözlük tam siyah olsaydı. Daha iyi olurdu. Maç başlıyor. Oni oynamıyor. Şike var. Değil. Cihazı mı dondu? Acaba. Rakip oyuna bağlamakta başarısız olmuş. Yazık, geçmiş olsun. Biz de başka biriyle oynarız. Bir iOS kullanıcısı. Apple iOS. Hemen de başlasın. Şu an iki takımın da taraftarı yok. Ben kendimi bu adam sanmıştım. Soldaki adam. Vay, efsane oynuyor. Hile mi yapıyor bu? Normalde bir kullanıcı böyle hızlı gidemez. Kesinlikle hile yapıyor. Yapmıyor. Ben de zıplasam oluyormuş.
Buz olduğumuz halde gol attık. Ve şimdi seni nasıl atacağımı gör. Yedek kaleci almış. Ama kale büyük, hiçbir şey yapamaz. O videoda ben güzel maçlar kazanmıştım. Ancak olmadı işte. Şanssızlığımız. Oyunu uzattık. Bizim yararımıza oldu bu. Ve 6-3 yaklaşıyoruz. Ve özel şut geldi. Özel şut gitti mi? Hayır. Garanti gol. Ve kendi şeyimizle özelliğimizi yanlış kullandık. 9-3. 9-4 son 68 saniye. 1 dakika 7 6. Arkadaşlar VV videoları yükleyeceğim demiştim. VV'yi indirdim ancak kontrolleri çok farklı. Onun için kontrollerini tamam öğrendikten sonra çekeceğim. Yoksa bundaki gibi böyle yeniliriz. Onda da kariyer modu ya da öylesine maç yapacağım. Öylesine maç yaparım, sonra da kariyer yaparım. Ancak şu kişi çok iyi oynuyor. Yani helal olsun. Tebrikler. Bizim milli takım da Euro 2006'dan ayrıldı. Suçu genelde Fatih Terim'e yüklüyorlar ama bence tek suçlu o değil. Yani suçu tek bir tarafa yüklememek lazım. Yani oyuncular da isteksizdi. Taraftar yeterliydi ama. Yani son maçta. Türkiye sonunda istediğini 2-0 yaptı. Ancak şansa bırakıldı iş. İstediğimiz gibi gitmedi. Ve böyle oldu sonuç. Kaybettik. Sağlık olsun. Dünya Kupası'nı kazanırız diyeceğim de yapamayız biliyorum. Bu arada 9 fark açtı adam bize. Adam zıplayarak yaşıyor oyunda. Ve son 8 saniyede bir gol gelemedi. Adam 10 fark açmış. Eksi 26 averajımız var. 100 yılın hezimetini yaşadık arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar demeyeceğim tabii ki. Ben pes etmem. Benim adım Zımba. Şimdi yeni rakibimizle güzel bir maç yapalım ve oyunu kazanalım. Biz dün krampon aldık ama kullanamadık. Niye? Bir bakacağım ona. Ve gol, 1-0 öne geçtik. 2 saniyede 1-0. Arkadaş yine bağlanamıyor mu? Bağlanıyormuş.
2-1 oldu. Galiba onda internet sorunları var belli. Ya da farklı bir taktik mi uyguluyor? Bence öyle ya da çok kötü oynuyor. İkisinden biri yani. Evet. Taktiği farklı galiba. Diğer oyuncu bağlantı sorunu yaşıyor. Geçti bağlantı sorunu. Biz şu an 4-1 öne geçtik. Bir de kavga ediyor. Farklı oyunlar da oynayacağım. İstek üzerine oyun atarsanız da sevinirim. Uygulama tanıtımı da yapacağım. Yeni oyunlar ve uygulamalarının tanıtımını da yapacağım. Yani oyun kanalımızı güzelleştireceğim. Arkadaşım taktiğin farklı, bağlantı sorunu mu yaşıyor tam olarak? Taktik de farklı olabilir. Kalenin içine girmiş kaldı öyle. Ve 5-3 oldu. YCBH adlı kişiye 5-3 yaptık. Şöyle kalenin dibinde bir kafa. Yine değil. Bir daha. Kendi kalemize gidiyor top. Ve çok ilginç bir gol. 5-4 öndeyiz bu arada. 6-4 yaptık. Son 10 saniye. Farkı biraz kapatalım. Averaj farkını. Ve son saniye golü 7-4 yendik maçı. Evet, bitti. Şimdi son bir maç yapalım ve videoyu da kapatalım. Connecting to şu videolar hemen kapatalım. 7-4 oldu. Şimdi son rakibimiz kim olacak acaba? Bir bayan oyuncu. Android kullanıcısı. Hemen başlayalım. Başlamadan önce gülelim ona. Ve başlar başlamaz gol attı. Kalenin dibinde, helal olsun. Üçüncü maç, yani her kafa topunda 3 maç yapacağız. Çok iyi oynuyor gerçekten, yani şu defanstaki topları iyi tutuyor. Vay, gerçekten helal olsun. Bir şey diyemem. Helal olsun be. Ve 4-0 oldu. Gerçekten hiçbir şey yapamadık. 4-1, evet son anda. Biz bir süre ekleyemeyiz. Özel şutumuz geldi ama.
Garanti gol gitti. Gerçekten yani defansta kaydı iyi zıplıyor. Bu çok iyi bir özellik. Helal olsun, tebrik ederiz. İyi bir oyuncu. Sonra diyorlar kızdan dayak edin. Dayak yedik şimdi çünkü. Atarız atarız atamayız. Evet, 3-5-3 oldu. Şimdi durumu işlemek lazım. 5-4. Son 8 saniye. 7 6 5 2 1 ve 5-5 oldu. Evet. 1-0 ve son saniye golü. Evet. Tam 0 oldu an gol kaleye girdi. Oyun da kabul etti bunu. Tabii ki edecek hakları. Şimdi açılsın sayfamız. Açılsın. Bu yüklenirken ben de hangi zaten açıldı, gerek kalmadı. Hemen biz geri dönelim. Şu an eksi 2 puanımız oldu. 7 mağlubiyet, 4 galibiyet. Eksi 24 de averajımız var. Biz kaçıncı sıradayız acaba? Bakalım. Kullanıcı adı ara. Kendimizi bulalım arkadaşlar ve ne yaptığımıza bir bakalım. Evet, biz 594 bininci sıradayız ve eksi 24 averaj ve eksi 2 puanımız var. Mesela bir tane kişi önümüzdeki bir mağlubiyet, eksi 24 averaj. Bir maç oynadığı halde sağlık olsun diyorum bizim için. Ama ilerleteceğiz kendimizi 6 gün içerisinde. Şimdi bugünlük bizden bu kadar sayılmaz. 7 maç daha kazan çanta açılsın. Ne yapıyorduk? Krampon, evet. Neredeydi bu krampon? Krampona bakmadan önce bir genel sıralamamıza bakalım. 594 bindi, tamam. Sezon sıralaması da aynı. Son maçlarımız. Kaybetmişiz, kazanmışız, kaybetmişiz, kaybetmişiz ve bir daha kazanmışız. Ya daha tersten yapmam gerekirdi. Önceki 3 maçımızı da kaybetmişiz. Yani çok iyi değil tabii ki. Arkadaşlar şimdi ben birazdan Agario videosu çekeceğim. Onu da kanala 1 saat içinde falan veya 2 saat içinde yüklerim. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Krampon da şuymuş. Hepinize iyi günler ve şu an akşam, iyi akşamlar.